Şimdi biz İtalya'da birkaç yemek yedik yani makarna ve pizza gibi yani.
Sana kötü bir haberim var. Dedim ki ne kötü haberi? İngilizcesi yetmediği için anlatamadı. Bana bir anda böyle gak gak falan demeye başladı.
Ve <laughs> makarna çiğ kuşbaşı ete benziyordu.
Kişilik olarak Türklere benzediğini biliyordum ama bu kadar çok benzediklerini bilmiyordum.
İşte nasıl konuşacağım hiç tanımadığım insanlar. Ama o kadar da gerek yokmuş.
Kırıkhan Fevzi Çakmak adına yapılmış güzel bir çalışma oldu. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Bugün projemizden biraz bahsetmeye çalışacağım. Erasmus Plus projemizden. Üç hareketlilik. Birinci hareketliliği depremden önce gerçekleştirdik. Üç öğretmen, Orhan Hocam, Gül Hocam ve ben. Beraber gittik. Gittiğimizde orada birkaç derse girdik. Onların çok programlı olan bir liseydi. Onların derslerine girmiş olduk. Bu dersler sonrasında oradan aldığımız, gelirken getirdiğimiz bazı materyaller oldu. Bu materyallerden birisi bilgisayar, bir diğeri de 3D. 3D 3 boyutlu bir kamera. Hem fotoğraf hem de video çekebilme özelliği var. Bunları kullanmayla ilgili bilgiler edindik. Geldikten sonra ikinci hareketlilik için hazırlıklar yapmaya başladık. Diğer proje ortağımız Portekiz'di bu arada. Gerçi aklıma gelmişken ortaklarımızı da sayayım. Birisi İtalya, birisi Portekiz, diğeri de bizdik, yani Türkiye. Portekiz için biletlerimizi aldık. 15 Mart'ta hatta gidecektik. Ama tabii kötü bir deprem yaşadık ve bu deprem sonrasında öğrencilerimizin birçoğu farklı yerlere gitmek zorunda kaldılar. Yani sadece öğrencilerimiz değil, öğretmenler olarak da sıkıntılar yaşadık. Ve biz proje iptal oldu diye düşünürken İtalyan ortağımız projeye devam edersek iyi olacağını, kendilerinin bizleri ve öğrencileri misafir olarak kabul edeceklerini söylediler. Biz de projeyi devam ettirme gayreti içerisinde bulunduk. Çalışmalarımız biraz sonraya kaldı ama gerçekleştirdik. 5 öğrencimizle birlikte İtalya'ya gittik.
Bu seferki gittiğimizde öğrencilerimizle 5 gün boyunca onların okuluna devam ettik. Yani saat 9'dan 12.30'a kadar derslerimiz devam ediyordu orada. Ne yaptığımız konusuna gelince onların okulunu tanıdık. Yani biz gezmiştik daha önce ama öğrencilerimiz onların sınıflarına girme imkanı buldular. Okul bizim okul gibi değildi. Yani teknik özellikleri farklı, çok programlı bir lise. Grafik tasarım, fotoğrafçılık, radyo, televizyon gibi farklı bölümler vardı. Onların sınıflarını gezme imkanı buldular. Kendi yaptıkları çalışmaları bizim öğrencilerle de paylaşıp onlarla da bazı çalışmalar yaptılar. Daha sonra farklı sınıfta öğrenme teknikleri uyguladılar. Yani bu teknikler işte Nearpod, ThingLink uygulaması, Padline uygulaması gibi farklı öğrencilerle uygulanabilecek programlar vardı. Bunları uygulamalı olarak bir sınıfta gördük. Ama işte uygulama imkanımız burada olsaydı gerçekten çok iyi olurdu ama teknik bazı sıkıntıların giderilmesi gerekiyor. Onun haricinde öğlenden sonraki olan kısımlarda kültür alışverişi diyebilirim. Yani hem Portekizli hem İtalyan öğrencilerle farklı yerlere gitme imkanımız oldu. Bunlardan ilki işte Napoli ve civarında gezi, Pompei gezisi ve sonra Portekizli öğrencilerle bizim serbest zamanda gitme fırsatı bulduğumuz Sorrento ve Toledo gibi yerleri gezme imkanı bulduk. Öğrenciler de farklı yerler görmekten gayet memnundular. Bu arada öğrencilerimizi de misafir ettiler. Yani her öğrencimizin bir ev sahibi vardı. Gittiğimiz gün onları tanıştırdık. Sohbetler ettiler okul içerisinde. Gün bitmeye yakın öğrenciler kendilerini misafir edecek öğrencilerle beraber evlere gittiler. Farklı kültür görme imkanı elde ettiler. Yani yemekten tutun da aile içerisindeki alışkanlıklar, bizim şehrimiz veya yaşantı farklılıkları, bulunan ortam, farklı kültürel deneyim elde etmiş oldular. Etkileşimi bol tutmaya çalıştık. İnşallah daha farklı projelerde okulumuzu temsil ederiz. Kırıkhan Fevzi Çakmak adına yapılmış güzel bir çalışma oldu. Bu konuda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.
Seyahat çok zordu çünkü uçak değiştirip durduk. İlk başta giderken ilk İstanbul'a gittik, Adana'dan İstanbul'a gittik. İstanbul'dan Fransa'ya gittik, Fransa'dan da İtalya'ya gittik. O yüzden baya baya zor, yani zorlayıcıydı ve çok yorulduk. Dönüşte de öyle oldu. Dönüşte de çok yorulduk ama gerçekten değdi. Yani İtalya buralardan çok farklı. Güzel bir deneyim oldu. Ben çok beğendim. Bayağı şey kattı bize.
Şimdi komik olanı anlatacağım. İlk gittiğim gün işte okula geçtik. Okula geçtiğimiz zaman bize ikramlar sunmuşlardı ve orada İtalyan öğrenciler vardı. Gittiğim zaman onlar da çok fazla, bir tanesi yani bir arkadaşım o kadar da İngilizce konuşamıyordu. Gittim, bana dedi ki sana kötü bir haberim var. Dedim ki ne kötü haberi? İngilizcesi yetmediği için anlatamadı. Bana bir anda böyle gak gak falan demeye başladı. Dedim herhalde bir şey üstüme pislemiş. Sonrasında bana açıkladılar ki üstüme kuş pislemiş. Sonrasında da hani gülmediler aslında, işte direkt şey dediler, tabii bizim Türkler güldü de. İtalyanlar dedi ki bir yerde ilk gününde eğer sana kuş pislerse iyi şans getiriyor falan dediler.
En unutamadığım, unutamayacağım anılardan bir tanesi Yüksel'le birlikte makarna yemeye karar verdik. Tabağı 10 euroydu ve <laughs> makarna çiğ kuşbaşı ete benziyordu. İsmini
İsmi Pinkies bu arada.
çok garip bir makarnaydı. Çiğ kuşbaşı ete benziyordu ve üstündeki sos mu diyeyim, üstüne atılan şey tamamen şekerliydi. İğrenç bir tadı vardı. Mor renkliydi. Büyük ihtimalle köpeğin önüne <laughs> koysak köpek yemezdi. Yani çok... Ama biz yedik yarısını. 10 euroydu tabağı. 600 lira çöpe gitti.
Aslında İtalyanların kişilik olarak Türklere benzediğini biliyordum ama bu kadar çok benzediklerini bilmiyordum. Oraya gittiğim anda gerek işte erkeklerin ortamına girdiğim anda gerek okulda hiçbir yabancılık çekmedim. Zaten evinde misafir eden çocukla dışarıya çıktığımızda, onun arkadaşlarıyla buluştuğumuzda beni bir Türk olarak değil de orada büyümüş, orada yaşamış bir genç olarak gördüler. Onların sıcakkanlılığı aslında Türklerin sıcakkanlılığı birebir aynı, hatta belki de çok daha fazla diyebilirim. O bölgedeki Napoli bölgesindeki insanlarla ülkenin gerek kuzey gerek güney tarafındaki İtalyanların arasında çok fark var. Şanslı olduğumuz nokta şu, Napoli'ye denk geldik. Napoli'li insanlar Napolitan diye kendilerini adlandırıyorlar ve o insanlar İtalyanlara göre çok daha sıcakkanlı.
Benim ilgimi çeken şeylerden bir tanesi onların binaları. Benim için çok güzellerdi. Pencereleri, renkleri, oradaki bulunan ağaçlar ve doğası benim için gayet çok güzeldi yani. Biz çarşıları da gezdik. Onların en ünlü şeyleri biber vardı Bomilyani'de. Nazar boncuğu yerine geçiyor aslında.
Her yerde vardı, kolyelerde, bileklerde. Yani her yerde vardı, onu görebilirdiniz. Limon tarlaları fazla oldukları için de yolun kenarlarında her yerde bir limon ağaçları bulabilirsiniz. Hatta bizim bulunduğumuz okul bile orada bir sürü limon ağaçları vardı. Orada teorik dersler öğretmiyorlar. Daha çok grafik design, fotoğrafik gibi şeyler. Gördüğümüz derslerden bir tanesi 3D tasarım öğretmişlerdi bize. O çok eğlenceliydi. Keyifle bitirmiştik dersi. Fotoğraf ve sinema dersi de vardı. Orada da onu da görmüştük. İşte Filistin'de olan olaylarla hakkında bir podcast hazırlıyorlardı. Kısa bir film gibi bir şey hazırlıyorlardı. Deneme sürecini biz görmüştük. Grafiti vardı her yerde. Mesela tren istasyona gittiğimizde trenlerin üzerinde, duvarların üzerinde bile çok görebileceğim bir şey grafiti. Her yerde çizilmişti. Yemek kültürleri çok fazla değildir. Çok geniş bir yemek kültürleri yok. Yani her şeyleri <laughs> hamurdan yapılmıştı. Makarnaları, pizzaları falan, yani her şeyleri hamurdan yapılmıştı. Onların en ünlü pizzası herhalde Margarita. Onun bir hikayesi de vardı. İtalyanların bize anlattıkları hikaye şöyleydi. Bir tane kraliçe vardı. Yemek yarışmasını yapmıştı. En sevdiği bir tane şef geldi işte. Hamur yaptı, domatesi, peyniri falan koydu, götürdü. Kraliçe en sevdiği pizza bu olmuştu. Adını sorduğunda şef isim koymamıştı, yani düşünmemişti. Öylesine Margarita için dedi ve Margarita adını almıştı.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.